Merhabalar arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Hepinize mutlu, sağlıklı, huzurlu ve bol kazançlı günler diledikten sonra bugünkü kahve falı yorumumuz boğa burçlarımız için. Evet, önce bir e, genel bakışımız var her zamanki gibi. Evet, boğa burçlarının e, uzun zamandır süregelen sıkıntılarının artık bir tarafa atıldığını söyleyebilirim. E, yalnız maddi konularda biraz e, şu günlerde e, zihinleri karışık olabilir maddi konularla ilgili. O yüzden harcamalarınıza dikkat etmenizi öneriyorum. Bütçenizi e, dikkatli şekilde kontrol etmeniz sizin için faydalı olacaktır. Yoksa zor zamanlar sizi bekliyor arkadaşlar. Ee, yakın çevrenizdeki insanlarla bazı ufak tefek anlaşmazlıklar yaşayabilirsiniz. Ee, özellikle bu iş hayatında olanlar için e, üstleriyle olan e, sıkıntılı durumlar olabilir. E, bu durumda da sakin kalmanız e, sizin için daha iyi olacaktır. Karşılık vermezseniz e, daha güzel sonuçlar alacaksınız. E, bu arada e, ruhsal dengenizi de korumanızı tavsiye ediyorum şu günlerde. Evet, biraz kendileri, kendinize zaman ayırmalısınız arkadaşlar. E, çevrenizdeki işlerle gerek ailevi konular gerek iş konuları, bunlarla ilgili çok meşgul oluyorsunuz. Biraz bu konularda kendinize vakit ayırmanızı tavsiye ediyorum. Evet, genel bakışımıza geçiyoruz arkadaşlar. Ee, <clears throat> bu ay artık daha önceden çektiğiniz sıkıntılar için mücadele vereceğiniz bir ay olacak. Ee, biraz mücadele vereceksiniz. O, bu anlamda biraz sıkıntı yaşayabilirsiniz vermiş olduğunuz mücadeleyle ilgili. Ee, mücadele vereceğiniz için de yapacağınız işlerde, e, şu anda planladığınız işlerde bir takım sapmalar yaşayacaksınız. <coughs> Olaylara farklı yönlerden yaklaşırsanız e, biraz daha rahat edeceğinizi söyleyebilirim arkadaşlar. E, kendinizle ilgili düşünceleriniz sürekli değişiyor. Bunu sabit tutmanızı tavsiye ediyorum. Ee, yeni aşklar görüyorum. Yeni birliktelikler görüyorum arkadaşlar. Yeni birliktelikleriniz var şurada. Fakat arada bir böyle aklınızın kaydığı, kaçamak yaptığınız dönemler var. Bu özellikle boğa burcu erkekleri için geçerli. Ee, bu konuyla ilgili biraz dikkatli olmanızı, elinizdekini kaybedeceğinizi söyleyebilirim. Ee, eğer e, bu kaçamaklara e, devam edersiniz.
Şu anda beraberliği olan insanlar için de hem boğa burcu kadını hem boğa burcu erkeği için söylüyorum. Ee, beraber olduğunuz kişiler üzerinde gereksiz kıskançlıklarınız var. Bu kıskançlık duygularıyla karşı tarafı bunaltıyorsunuz. Bu şekilde giderse elinizdeki kişiyi e, kay- kaybedebilirsiniz arkadaşlar. Seyahat düşünceleriniz var fakat bu seyahat düşünceleriniz e, şu yakın zamanda gerçekleşmiyor. E, iş hayatında olanların yeni teklifler aldığını görüyorum. E, bu teklifler arasında acaba kabul etsem mi etmesem mi diye bir bocalamanız var. E, evet, bu, bu, bununla ilgili bir bocalama yaşayacaksınız ama var olan işinizi de değiştirmeyeceksiniz arkadaşlar. Teklifler alacaksınız, bocalama yaşayacaksınız ama işinizi değiştirmeyeceksiniz. Çünkü şu anda hala hazırda olan e, durumunuz sizin için e, en güzeli. E, bu arada aile arasında e, güçlü bağlar e, oluşturmaya çalışacaksınız. Bir takım böyle ailede kardeşlerinizle ya da işte kuzenlerinizle, aile bağları olan kişilerle ufak tefek e, tartışmalarınız olabilir. Bu tartışmaları e, düzene koyup e, daha sağlıklı ilişkiler e, kurmaya çalışacaksınız. Evet. Sağlık e, açısından arkadaşlar su içmeyi ihmal etmeyin. E, çünkü kan dolaşımınızla ilgili bir e, sıkıntı oluyor. E, o yüzden e, bol bol su içmenizi ve e, iyi dinlenmenizi tavsiye ediyorum. Çünkü e, hiçbir iş yapmasanız bile beyniniz çok çalışıyor. Artık onu biraz e, dinlendirmenizi tavsiye ediyorum. Evet. Akademik konularda e, yani kariyer anlamında akademik konularda e, yurt dışı düşünen arkadaşların tekrar bunun gündeme geleceğini söyleyebilirim. E, ailenizde olan sıkıntılarla ilgili e, bir e, yer değişikliği uygulayabilirsiniz. Evet, e, dediğim gibi arkadaşlar kariyerde bir değişim görünüyor ama şu anda siz kendinizi hazır hissetmiyorsunuz. Zaten hala hazırdaki kariyerinizi de değiştirmeyin. Çok büyük bir teklif olmadığı sürece diyorum. Çünkü bu da size elinizdeki işi kaybettirebilir.
Evet. <coughs> Geçmişten gelen <coughs> kusura bakmayın. Geçmişten gelen ailevi konularınızı ya da yakın akrabalarınızla olan konularınızı tekrar gündeme getireceksiniz. Ee, bu dönemde e, olası yanlış anlaşılmalarınız var. O yüzden kendinizi çok net ve sakin, sabırlı şekilde ifade etmeye çalışın. Dediğim gibi kısa süreli yolculuklarınız var. Yani düşünüyorsunuz ama şu anda bir yolculuğunuz görünmüyor. Ee, evet, e, çalışan arkadaşlarım için yine diyorum, e, eğer ellerinde bir yeni bir projeleri varsa e, bu projelerini gündeme getirebilirler. Evet, tabağınıza geçiyorum arkadaşlar. Evet, burada da dediğim gibi evli ya da bekar e, partneri olan arkadaşların dediğim gibi kıskançlık, gereksiz kıskançlıklara girmemesini tavsiye ediyorum. Çünkü e, kavgayla biten bir aşkları var. Eğer bu kıskançlıklarına devam ederlerse e, kavgayla bitecek bir e, ilişkileri var. Buna dikkat etmelerini e, öneriyorum. Uzun zamandır özlemini çek- çektiğiniz bir e, ortamınız var. E, işte keşke şurada olsaydım, keşke burada olsaydım dediğiniz bir durumunuz var. E, bu dönemde e, o ortama gireceksiniz ve kendinizi çok rahat hissedeceksiniz. Bu arada e, arkadaşlar e, yeni ilişkisi başlayan arkadaşlarımız var. Bu e, iki bin yirmi dördün son günlerinde başlayan ilişkileri olan arkadaşlar için bu ilişkilerinin kendileri için uzun ömürlü olacağını söyleyebilirim. Maddi konularda dediğim gibi biraz dikkat etmeleri gerekiyor. Harcamalarını dikkat etmeleri, etmeleri gerekiyor. O yüzden sıkıntıya düşmemek adına E, bu konuları e, biraz daha ciddiye almalarını tavsiye ediyorum.
Bütçenizi iyi kontrol etmenizi tavsiye ediyorum. Evet, dediğim gibi gereksiz kıskançlığınız olmadığı sürece sevdiğiniz kişiyle de e, derin bir e, bağlılık kurma durumundasınız. E, Boğa burçlarının özellikle bu dönemde e, duygularının çok yükseldiğini görüyorum. Ama bu duygularını e, yaşıyorlarken dürüst olmalarını tavsiye ediyorum. Çünkü dürüst olmadıkları sürece e, ellerindeki bu güzel ilişkiyi kaybedecekler. Ayrıca duygularını açmaktan çekinen boğa burçları için söylüyorum. Çünkü e, şurada bir yol kapalılığı görüyorum. E, duygusunu açmaya çekinen boğa burçlarına e, bu dönemde duygularını rahatlıkla açabileceklerini, çünkü kendilerinin de bu konuyla ilgili karşılık alabile, alacağını söyleyebilirim. Çünkü kimi şu anda e, kalplerinden geçen kişi kimse onunla ilgili olumlu bir dönüş alacaklar. Bu konuda cesur olmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Evet, adında e, F harfi bulunan birinden ekonomik bir yardım alabilirsiniz ya da adında ya da soyadında F harfi olan kişiden e, ekonomik yardım olmasa bile bir dönem borç vermiş olabilirsiniz. O paranın size geldiğini göreceksiniz. E, iri yapılı, uzun boylu, kumral bir erkeğin de e, kariyer anlamında sizi çalışan arkadaşlar için kariyer anlamında sizi bir tık yukarıya taşıdığını, bir mertebe yukarıya taşıdığını söyleyebilirim. E, kalabalık bir topluluk içerisindesiniz ve o topluluk içerisinde e, yıldızınız parlıyor. E, biriyle bir e, tartışmanız var. E, bu aile içinde olabilir, aile hayatında olabilir, bu iş hayatında olabilir. Bir tartışmanız var. Bu tartışmanıza e, sakinliğinizi korumanızı tavsiye ediyorum. Çünkü e, eğer sakinliğinizi korumazsanız bu tartışmada zararlı olacak kişi sizsiniz arkadaşlar. E, aslında konunuzda haklısınız. Fakat e, karşı taraf e, biraz daha baskın olduğu için e, bu konuda e, haksız duruma düşebilirsiniz. O yüzden sakinliğinizi korumanızı tavsiye ediyorum. E, bir dönem bir e, sıkıntı e, oluşmuş ve bu sıkıntıyla ilgili bir beklentiniz var. E, bu beklentinizin de e, aslında bu e, kısa vadeli bakıyorum ama bu sıkıntıyla e, ilgili beklentinizin üç ay içerisinde çözümleneceğini e, söyleyebilirim. Devlet kapısından büyük bir miktarda e, ya da manevi olarak büyük bir sonuç alabilirsiniz ya da e, maddi olarak büyük bir sonuç alabilirsiniz ama bu devlet kapısından olacak bir şey. E, bunun da dediğim gibi işte geçmişten gelen bir sıkıntıyla beraber üç ay içerisinde sonuçlanacağını söyleyebilirim arkadaşlar. Evet, Boğa Burcu, e, Boğa burcumuz için bugünkü kahve falı yorumumuz bu kadardı arkadaşlar. E, bu ve benzeri içerikler için e, beni takip etmeyi ve lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize sağlıklı, mutlu, bol kazançlı günler diliyorum. Evet, bitirmeden önce e, aslında çevrelerinin, yani kendi çevresinin kendisinden dolayı çok aydınlıkta, ferahta olduğunu ama kafasındaki düşünceleri bir türlü oturtamadığı için sıkıntılar çeken Boğa burcunun artık zihinsel olarak dinlenmesini tavsiye ediyorum. Psikolojik olarak biraz kendilerini rahatlatmalarını, bazı uğraşlar vererek, yani bir hobi edinerek en azından kafalarındaki e, o düşünceleri bir tarafa atmalarını tavsiye ediyorum. Çünkü bu e, zihindeki oluşan e, sıkıntılar e, kendisini çok rahatsız ediyor. Aslında olmaması gereken şeyler ama kendilerinden kaynaklı olan şeyler olduğu için hala e, tam olarak e, sıkıntılarını atmış değiller. Ama dediğim gibi aslında e, oluşan olaylar kendileri için çok aydınlık olacak. Ama bu biraz boğa burçlarının elinde. Ee, çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.